Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size her bir video karşınızdayım arkadaşlar. Bugün size Minecraft oynuyoruz. P U B G oynuyoruz yani. P U B G Mobile demeyeyim de P U B G oynuyoruz. Şöyle hemen şunu aşağı inelim. Neye atladık? Galiba biraz sonra atladık değil mi? Şöyle bir silah bulalım abi, silah bulalım. Arkadaşlar bakalım silah bulalım. Ee, aha silah buldum. Mermisini de buldum, tamam. Hemen hemen şey yapalım, mermisini de alalım abi. Tamam, A K M bulduk, bir de mermilerini bulduk. Okey. Güzel. Ay. Abi düşmanın yerini belli ettim. Dur. Kit var burada. Uy. Bir de Red Bull bulduk. Güzel. Şurada Uzi var. Bir saniye. Dur, mermisini bulduk. Bazı şeyler olmuyor yani. Mesela sıkabiliyor muyum? Abi ben hep yerini, yerini belli ediyorum ya. Şunlar şurada dursun bir. Tamam. Süper. Tamam. Şimdi gidelim. Şuradaki, şuradaki yeri lootlayalım. Dikkatli oluyor. Dikkatli olayım çünkü arkadaşlar kaskım yok, bir de zırhım da yok. Her an ateş gelebilir yer, bir yerden. Onu da kask da bulmam lazım. Aa. Üst kata bakın, burada bir şey yok. Alt katta. Üst katta ee, seviye bir kas buldum. Kötü. Ay. Aa. Tamam. Seviye üç kas. Seviye üç yelek. Tamam. O emre buldum. Emre aha. Düşman var.
Öldürdüm. Öldürdüm. Mermiyi değiştirmem gerekecek. Bundan mermi bitmedi ki. Gidelim şunun lootuna bakalım. Lootunda M dört var. M dördü alalım. Başka kit var. Mermisini. Güzel. Şu an çok iyi gidiyor. Bir şey yok. Bunlarda bir şey var. Arkadaşlar bu arada sadece bir oyun değil. Ee, şöyle gidelim. Birinci oyun bileceğiz mi acaba? Onu da bilmiyorum. Ee, dur şimdi. Yok. Bunu ama hiçbir güzel silah bulamadım şu an. U M P. U M P bulduk. Güzel. Süper. Süper gidiyor. Bir düzelteceğim şunu. Şuraya koy. Bir de tamamdır bunu. Ama mermisi. Tamam. Süper. Oh, tamam canımızı yeniledik. Şu bina gibi gidelim bakalım. İlerleyin Bir şartı var elimde. Ben dur elimde silahla gezelim. Ah, hospital. Hospital. Hospital'da yok, hastane. Elimde silahı bulamayacağım. Şurada bir mağara var da. Şu ilerideki yerlere gidelim. Tamam, ışınlandım.
Kapatma o zaman bozulacak. Acısı mis gibi. Allah ben ne? Sıcaktan aşağıdan duramıyor.
Yusuf açık.
Ben sabah Efe açmış, ben bilmiyorum.
Ben açtım.
Ben açmıyorum.
Ben mi? Ben ne bileyim ben. Uyuyordum. Doğru döşekleri alsam ana çok ısıcak.
Hayır ya.
Dursun ya. Gene kaldıracağım, gene yazacağım. Sıcaktan yazıp.
Bunlar dün gitmiş ya.
Dün gitti onlar. Şu saat. Ay bunları da götüreyim yatak odasına. Mutfağı örtelim, o açık durmasın.
Arkadaşlar böyle daha fazla böyle sen eminim.
Hı? Serin de o kapalı duracak.
Arkadaşlar,
Pencere açık bir şey oluyor.
arkadaşlar böyle daha fazla böyle P U B G videoları gelmesi istiyorsunuz, Minecraft'ta videoları gelmesi istiyorsunuz arkadaşlar. Like atmanız yeterli. Şu yeni alan.
Bilmiyorum ben aşağıda. Bu kapıyı kapatalım. Şu bardağı. Sen bunda bildin mi? Oynarsın tamam.
Yeniler.
Kapatma burayı.
Dondum kızım.
Soğuk donmak diye bir şey yok.
Yetiş.
Efe gidiyorum ben.
Tamam.
Geleceksin gelirse ben üstümü çıkaracağım.
Hı.
Az bir şey ye, tamam.
Tamam.
Annem telefonu unutmuş. Şey unutmazsan şey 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 açık ya. Annem şey dedi tamam.
Tamam.
Kendi girerse çıkarsa kapat, bu kapı kapalı duracak, tamam.
Tamam.
Ceyran şey yapıyor, şey olmuyor. Anneye sö- söyledi, sordum ben de öyle demişti.
Tamam.
Ondan sonra şey olur olur. Su burada buydu bak, sana içersin, tamam mı? Bardak burada. Doldurmuştum ben az şu kadar açık dolu, tamam.
Tamam.
Ben, ben de az bir şey yiyeyim, üstümü çıkarayım ben. Sonra şey yapar, sen de gelirsin, saçımı.
Tamam.
Saçımı bağlayacağım sonra. Yukarı tuka aşağı.
Tamam.
Oradan bir çıkar bir şey. Sen de elleme onu, tamam. Şey kremi yoksa şey.
Sonra yine geleceğim mi?
Gelirim be, üstümü yapayım. Senem öğlenleyin gelir galiba. Ben gelecek zaten de şey değil ondan. Onlar şey olursa ikimiz ya da bu yatak odasında yatacak. Sen odanda yatarsın, ben aşağıda ondan. Ter olacağım gene. Odada yattığımda içimdeki üstümde herkes görüyordu bunu, ondan sonra oluyor. Çok sıcak aşağısı. Terliyor bütün millet. Dursun.
Arkadaşlar dört düştü. Son bir kişi kalmış.
Başka bir şey yok. Işık. Yatak odasının şeyi şey.
Hı.
Aşağısı hiç saatinin çizdiğim gibi bir şey.
Hı.
Alayım şunu on bir.
Arkadaşlar birinci olduk var.
Kapalı değil mi? Kapı kapalı.
Eğer arkadaşlar daha fazla
Yani olmazsa şey yap, sonra, sonra bakarsın. Televizyon var da ses yok.
böyle gelmiş. Tamam tamam. Video kadar bye.
Ben gideyim.
Tamam.
Şeyini tertmiş.
Hepinize evet arkadaşlar, videomuz kadar daha fazla böyle.
Bu kapı örtük mü duracak be? Değil mi?
Tamam. Evet arkadaşlar.
Açık mı duracak bu?
Kap kapalı kalsın. Eğer arkadaşlar videomuz tamam.
Ay odalara gitsin de ondan dedim yatak.
Eğer arkadaşlar videomuz kanalı daha fazla böyle videonun gelmesi istiyorsanız lütfen bana abone olmayı unutmayın. Şimdi ama bye bye.